Tamam.
Evet arkadaşlar, ee, ilk günün sabahındayız. Saat on üç elli dokuz. Şimdi ne yaptık?
Yani statlarına bak.
Gece çarı farma bıraktık.
Nobody falan var değil mi?
Biraz bir şeyler topladık. Yaklaşık dört yüz altmış M kadar. Diğer çarları da toplayınca bir gelirimiz oldu. Şimdi bu dört yüz altmış M'le neler yapacağımıza bakacağız ama öncesinde, e, bir şey yapmam lazım.
Hı hı.
Şu gemleri falan bir kırıp, şimdi biliyorsunuz artık burada şu an G B değerli olduğu için bizim bu gemleri kırmamız gerekiyor seve seve.
Artık restlere bak bakayım.
Ee, çünkü içinden Kok'tur, F R'dir, Judy'dir,
E, şu an kafanda güzel canlanmıştır bence Veli.
herhangi bir item, e, çıkartmaya çalışıyoruz. Güzel oldu. Bu da ayarlıdır. Şöyle bir on tane çıksa benim için yeterli olur şu kadar gemden. Çünkü gemi kırmanın şu an güzel atıyor bu arada. Şu an gemi kırmanın bir manası yok. Çünkü, e, bir getirisi yok yani bana. Element çıkarsam bile şu an kimse elementle uğraşmıyor. Herkes, e, iteminin peşinde. O yüzden tabii ki bunları, e, kırıp içindekilerden de drop almaya çalışacağız. Artık ne olur? F R olur, Heroes olur, Lego olur, o tarz droplar almaya çalışacağız. Tabii ki de birinci önceliğimiz Flaming şu an, çünkü, e, pazarda iki G B'ye buyu var. Yani benim çarım geceden beri farmda. Kastığı para üç yüz M. Yani bir tık sıkıntı o yüzden. F R drop'u alabilirsek güzel olacak bizim için. beş oldu. En azından şunları kırmak için artık beş M falan istemiyor. O yönü güzel. Eskiden ilk açılışta bunları kırmak için beş M istiyordu. Şu an çok daha cüzi bir miktara fragmentleri kırabiliyorsunuz. Bir inventory yenileyelim. Bir an içim gitti. Sıfır gördüm. Bu kalmış. Bu kalmış. Bu kalmış. Şunları bir üstümüze alalım. Şu bankayı da bir tık toparlayalım. Bunlar ikinci sayfada dursun.
Buraya sadece ne geliyor onu görün ya. Ben böyle seviyorum. Bu arada biliyorsunuz bankamızda bir sürü item var upgrade yapılacak. Birazdan onları upgrade yapıp bir pazar kuracağız. Şimdi de birkaç bir drop alabilirsek onları da upgrade yaparız. Hadi şuradan bir frag daha, üç tane attı. Mükemmel. Ne aldık? Scorpion, Elon, Hankook, Smith. Bunlar para etmez. Yani bunlara boost bile harcamayacağım. Önce gem accessory box'ları kıracağım. Libol'ümüz geldi. Kok geldi. Güzel. Saş güzel. Libol kötü. Bir, bir şeyden üç. Çok güzel. Harika. Sattık. Oo, sattık.
Olur.
Ya şu belti atma. Bir Heros Meros bir şey salla da yiğidim. Oynayalım be. Şu an Judy Saş bile para eder. O yüzden bunları tabii ki pazara koyacağız. L K P'miz geldi. Yeter artık. Libol gelme.
Mano nedir?
Güzel. L K P'lerimiz tamam. Ee, beltimiz tamam.
Çıkaran takıyor çünkü. Veya direkt satıyor hemen.
Çok güzel olmadı ama şuradan umutluyum. Buradan bize bir F R gelir gibi. Bir dual F R çıkarsa buradan çok başarılı olur.
Ne alaka ne
Buraya niye boş geçiyor bu ya? Burada ne var ki? Hadi Flame Ring. Hadi oğlum. Geldi bir. Güzel. Şu dualini yapayım hemen oyun başı. Holy'yi basarız. Ama biraz daha F R lazım. Elindi basarız. Abaddon'u basarız. Bunu basmayız. F R. Biraz daha F R atsaydın ya ya. Bir tane F R ne yirmi yedi tane kutu kırdım ya. Ya yirmi yedi tane kutu kırdım, bir tane F R atıyorsun. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Çok iyi sayılmaz. Kötü yani. Çok fazla çerçöp drop aldık ya. Allah kahretmesin. Neyse, üzülmüyoruz, moral bozmuyoruz. Şimdi bir upgrade yapacağız, oradan toparlayacağız. Biliyorsunuz burası doluydu. Şu Pegasus Lightning'leri basmama gerek var mı bilmiyorum. Bakacağız. Şöyle bir bakayım.
Oha lan.
Bu basılır, bu basılır, bu basılır, bu basılır, bu basılır.
İki sal. Hellbreaker.
Bunları basarız. Bu basılır. Yani bunlar basılmaz ama basacağız gibi duruyor. Bir şöyle bir ilk parti upgrade'imize oturalım. Ondan önce ee, bunları muhtemelen bu videoya sığmayacak. Bir sonraki videoda bu upgrade'i yapacağız. Size server'ın son bir pazar durumunu göstereyim. Ne kadar kar ettik az önce. Flaming şu an pazarda iki yüz elli M oldu bu arada o, pardon.
Bir de kendi pembe arabayı alamadım.
Düzü üç yüz altmış beş M. Lego'ya bakalım. Lego iki yüz altmış beş M, yani doğal Lego'ya bir, bir buçuk F R alıyorum gibi bir şey oldu orada. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Ee, bir sonraki videoda şu itemlerin upgrade'ini vesaire yapacağız. Onları sizlerle paylaşacağım. Ee, yirmi sekiz Şubat'ta açılan HomekoWorld sunucusundayız. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, e, C R yaptık biraz.
Evet,
on iki tane box'ımız var. Şimdi bunları kıracağım.
yani burada. Tabii şey
Hellbreaker güzel. Şu an yedi itemlerin hepsi para ediyor beyler.
K D K D X, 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 X,
Bir, e, V P falan alabilirsek buradan. Pegasus Lightning.
X, lan.
F R lazım. Ice.
X deseydim X, X, X,
Neyse, e, onlar da yedi olursa çevirebiliyoruz. Problem değil o yüzden.
Ben Price'ini kes.
En kötü ihtimalle çeviririz yani bu box'ları. Şeyleri, Pegasus'ları. Ponix güzel.
Tamam. Aldım ben.
Avedon kötü.
Şöyle bir top
Ponix güzel. Para ediyor Ponix'ler. Pegasus Lightning.
Bu biz uğraşır, bu uğraşır. Yine yavaşlatma.
Arcana Chest'ten Arcana Chest mi attı, kırmadı mı? Kırmamış. Ha, <laughs> paramız yok. Paramız yok. Çok güzel, para bitti. Dostlar bu serverda paranız şu an bitebilir ama yarın muhtemelen rahat ederiz.
Onun ibneliğini Yapmasını bitirmesini bekliyorum.
Heh, sadece bugün paramız biter. Yarın paramız var. Önce şunu kırdık. Sonra son chest'imizi kırdık. Serpent aldık. Ee, bunları ne yapacağız? Bunlara para bulursak upgrade yapacağız. Muhtemelen para bulamayacağız ama bakalım, hayırlısı.
Gel bakalım ne yapıyor.
Devam edelim. Evet beyler, şimdi de e, bir C R yaptık. Bu C R'den de altı tane Legend Box aldık. Şey C R'siydi, Mob C R'siydi. Bir tık uğraştırdı bizi ama yani altı tane box için değer tabii ki. Bakalım şimdi boxlardan ne drop alacağız. Yine içindeki droplar gayet güzel. Yani normalde yukarıda olsak şunu istemem ama şu an sadece Blaze Chest istiyorum. Bana Blaze Chest atması yeterli. Çünkü e, droplar bunun içinde. Gördüğünüz gibi. Pegasus Fire lazım bana. Bana Pegasus Fire at. Şu staff'ımı yedi yapayım ya. İtem atıyor. Attığı itemi basamıyorum ki. Param yok. Bunları yarın basacağız. Yani bunların hepsi yarın basılacak. Çünkü bugün basamıyorum. Para yok. Para olmadığı için de yapacak bir şey yok yani. Atıyorum bankaya şimdilik bunların hepsini. Yarın sabah kalktığımızda hesapta artık ne kadar biriktiyse yan çarlar dahil. Size ben yan çarları falan da göstermiş olacağım bu videoda. Ne kadar bakiye kastıysak yani coins manasında ona göre hareket edeceğiz bakalım. Yarın belli olacak o. Telefondaki pro şey internetimdeki problemi de çözdüm sayılır. Telefonu bağladım. Güzel oldu. Daha e, sağlıklı bir internetle oynayabiliyorum en azından. E, Dryads'ımızı aldık. Hypernoah'ımızı da aldık. Birazdan karakterimizi slota koyacağız. Sabahki hasılatı sizlerle paylaşacağım. E, kendinize iyi bakın. Videomuz devam ediyor.